Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator oynayacağız. Evet arkadaşlar, eee A T S'deki modlar serimiz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlerle birlikte, eee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Jeep Cherokee inceleyeceğiz. Eee, öncelikle aracı bir yapılandıralım, neler var neler yok filan diye böyle. Tek kabin, ondan sonra tek şasi filan böyle, bunlar normal şeyler, tamam. Ee, içerisi iki tane seçeneğiniz var ama o iki seçeneğin olayını çözemedim. Dur bakayım. İkisi de aynı gibi. Tamam. Neyse, önemli değil. Şöyle araca renk verebiliyorsunuz. Tamam. Bunu da özel metalik renk. Vay. Tamam. Ne vereyim? Özel metalik renk olarak. Şöyle birazcık açık olmasın da şöyle bordo olsun. Şu, şurası ne ki? Neyse, siyah olsun. Bilmediğim renki siyah yapacağım. Yapacak bir şey yok. Her zaman böyledir. Neyse, tamam. Şu ayna renkli mi? Evet. Şunu da tekerleklere yine verirsek tabi ayarı kaçar ama burada zaten ayarı yapılmışı var. Bu da aynı şekilde. Ee, tekerlekleri büyütebiliriz. Büyütürsek nasıl olur? Kendi tekerlekleri kalsın. Orijinalliğini bozmak istemiyorum. Bu kadar. Yani aracın kendisi bu kadar. Okey diyorum. Takas diyorum. Okey. Tamam. Tamam. Şimdi bu aracı deneyeceğiz. Ee, bundan önceki şeyde biliyorsunuz arkadaşlar, geri vites sorunu vardı. Hemen başlayacağım. Geri vites sorunsuz çalışıyor. Abo, bu ne böyle? Abi çok güzelmiş ya. O otomatik vites ya arkadaşlar. Çık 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 ses çıkartıyor. Çok güzel. Efektleri fena değil. Oo. Bu ne lan? Fren sorunu var. Neye çarptı o öyle ki? De neye çarptı o öyle o kadar sert? Abi çarptığı zaman çok feci tepiyor. Şu an ben de ilk defa sizinle deniyorum arkadaşlar bunu. Diğerlerine yine bir bakıyordum ama buna hiç bakmadım. Bakalım dönünce nasıl bir sıkıntı. Bu sefer yaşamadık. Çarptım mı harbiden? Yani önemli olan zaten parası falan değil de. Kesinlikle frenlerde ciddi bir sorun var.
Yok, burası değil. Galeri istemiyorum ben. Ben buraya şey diye geldim ama bayağı sıkıntı ya. Bakın fren sıkıyorum. Durmaya çalışıyor. Daha yeni durdu. Bu fren bayağı bir canımızı sıkacak gibi. O bir de pahalı. Bir de pahalı. Diğeri ucuzdu. Tamam, onun geri vites sorunu vardı. Demek o yüzden ucuzdu. <laughs> Yani bu da çok pahalı anam. Her aracın kendine göre sorunları var. Şöyle çıkalım artık Jeep. Cherokee'ydi değil mi arkadaş? Cherokee, Cherokee mi? Cherokee mi? Her neyse. Vallahi araç çok güzel. Aman ha, çarpmayalım. Yol tutuşu daha iyi gibi. Bu sefer kendim kaşındım. Aracı durdurdum ben. Zaten hemen şöyle gidivereyim. yüzde yüz olmuş zaten hasar. Hayatta çıkmaz artık. Uykum da geliyor. Hemen uyuyalım o zaman. Sonra da bir yol yapalım arkadaşlar. Bunun düzgününden bir yol yapmamız lazım. O öyle olmayacak gibi. Evet arkadaşlar, şu an biz Renault'dayız. Değil mi? Şuradan hemen trafiğe gidiverelim hızlıca. Şu aracı hemen bir tamir edeyim. Yavaş gideceğiz. Yavaş gideceğim bu sefer, fazla hıza gerek yok. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Şöyle fazla gaza da basmıyorum. İnsanı deli eder ya bu. Tık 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 filan. Şöyle geçivereyim hemen. Çok ilginç arkadaşlar. Ben F beşte şey atıyorum. Habire. Nasıl desem, anladınız siz. Ek, yan taraftan görebilirsiniz zaten. O da aynı şekilde beni dışarıya atıyor ama bu olmaz yani. Bu kadar basit olmaması lazım. Yani bu da saçmalık yani. Neyse arkadaşlar, ben hemen birazcık yol yapıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, resmen frenleri tutmayan araçta gitmeye çalışıyorum. Bakın şu an ben frene basıyorum normalde ama çıkıyor diyelim mesela, bakın. Basmaya başladım, daha yeni duruyor falan, böyle sinir stres oldum yemin ediyorum ya. Vallahi sinir stres oldum ya. Bu neymiş arkadaş? Oyun içi ekran ayarları. Bir, tamam. Lan geri gitme. Allah aşkına artık yeter ya. Yemin ediyorum aracın kendi G P S'ini kullanmaktan başka çarem kalmadı. Şuradan mı dönmem lazım? F üçe basmadım mı ben? Bunun da kendi kendine bir şeylere bastığını fark ediyorum şu anda. Yani yanlış yönden girdirdim ya. Lan freni tutmayan bir araca yanlış yönden girmek nedir ya? Bak tık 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 canım sıkıyor iyice ya. Lan oğlum tık tık yap durma lan. Zaten tırsıyorum. Oğlum yapma dedim sana. Şöyle motor arızası yaşadım. Abi nerede bu şey artık, yeter ya, geçelim de yan tarafa. Yan taraf nerede oğlum? Hadi lan. Hayır, hayır. Hayır ya, düzel. Düzelmiyor arkadaşlar. Ya aracı tanıttığıma inanıyorum. Şöyle tekrardan alayım. Önemli olan zaten aracı tanıtmak. Kanser etti beni bu araç. Bu araç da beni kanser etmiş araç olarak tarihe geçebilir. Frenleri tutmuyor. Yani tutmayan bir frenlerle neler yapabilirsiniz? Gerçekten çok zor. Şöyle oynayayım. Al işte ya. Bakın. Ya buraya takılır mı araç ya? Yürü bas gaza bak. Ya bu kadar kolay mı takla atmak kardeşim? Ya çok güzel şeyler, motorlar falan yapıyorlar arkadaşlar ama bakın en ufak bir şeyde bu olmaz. Motor tabi arıza verdi.
Hiçbir şekilde kalkmıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Ee, bu jipimizi de denemiş olduk. Çerkomi, Çerkomi her neyse. Aslında çok güzel bir araç ama oynanış olarak aşırı kötü. Hiç beğenmedim. Bir de uyudum. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.